Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte yanımda Murat'la Taksi Simülatörü oynayacağız.
Merhaba.
Evet.
Merhaba.
Murat'ın arabası gerçekten çok iyi benimkine göre. 12 3.2, benimki 3.0. Şimdi Murat bu oyunu bildiği için ona soruyoruz. Murat, oyunda ne yapıyoruz?
Bir tane mesela sen gel bunu al, bunu al götür. İstediği yere götür. Sen haritada çıkacak. Bunu al götür sen.
Bekle, ben araba takıldı ya. Murat, araba takıldı, gitmiyor. Ben iniyorum.
Nerede? Gördüm seni, bekliyorum.
Murat gel beni kurtar.
Garaja bas. Arabadan çık yine gir.
Hı, tamam.
Arabayı al yine gir. Yaptım dediğim gibi.
He he. Ha, geldim. Geldim. Neredesin?
Buradayım. Gel.
Tamam.
Ben öndekini alayım sen ya sağdakini al.
Ne yapacağım?
Elinden geldiği kadar kaza yapmamaya çalış. Kaza yaptığında fazla para ver.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum şeyimi bırakmaya, yolcumu.
Ben gidip götürüyorum mesela. Bir tane.
Akasya Durağı vardı ya Muri, o filmi biliyor musun? Diziyi yani.
Evet.
Aynı onun gibi olduk ha. Hop, hop. Şimdi ben burada taksicilerin yeni kralı olacağım. Murat gel seninle ortaklaşa taksi durağı yapsak. Gelirsen.
Geliyorum.
Ben hemen, oha şurada 8 nokta şey var, 8.4 onu alacağım.
Onu sen alamazsın.
Niye bu beni almıyor buraya?
Çünkü senin kapasiten 3.0.
E niye, ne olmuş? Binecek götüreceğim.
Fakir taksi sevmiyor. Irkçılık yapıyorlar.
Türkiye'de taksiciler insanları beğenmiyor. Burada insanlar taksiciyi beğenmiyor. Bu ne biçim işte?
Irkçılık.
Şimdi ben ikinci yolcumu aldım. Murat ne kadar param var? Oha benim 4000 param varmış. Şimdi kendime gideceğim, yeni yatırımlar alacağım.
Benim de 4500.
Yeni arabalar. Murat senin arabanın aynısını alacağım.
Ben yok, burada kaldım.
Sen neredesin? Bir senin yanına gene geleyim.
Ben şu an nerede olduğumu bilmiyorum.
Tamam dur bekle. Bu yolcuyu da bırakayım, geliyorum yanına.
Ben yolcu bulamıyorum.
Ben şirketimi büyüteceğim. Taksi durağımı büyüteceğim. Şuradan şöyle.
Ne?
Fark ettim edeceğim. Tamamdır. Şimdi bakalım sen neredesin 2 dakika. Seni arıyorum. Gördüm. Tamam orada bekle Murat. Olduğun yerde bekle, geliyorum.
Müşteri bırakmam lazım.
Şuradaki kavşaktan döndüğüm gibi seni bulacağım. Şöyle bir yan bak. Şöyle. Oha. Plan içine bodoslama girdim. Şimdi gene bir bakalım sen neredesin. Sen tabii nereye gidiyorsun? Bir dur yerinde, o City Park'ta dur. City Park'ta dur. Heh, orada dur. Şimdi buradan dümdüz gidip iki sokak sonra dönmem.
Sürücü var. Arabada sürücü var.
Tam böyle yol tarif ediciler gibiyim abi. Ben bu taksicilik yaradı. Ben dümdüz
Araba kaza yaptı.
benimki de hemen şuradan birinci sokağımız. Ben yanlış yere mi gidiyorum? Hı, tam doğru. Ben şuradan döndüğüm gibi Murat Efendi'nin oraya gidiyoruz. Murat Efendi neredesin? Of, tırla kafa kafaya çarpıştım.
Ben seni bekliyorum. Gel yarış yapalım.
Tamam da sen nereye gitmişsin? Sen neredesin?
Ben bekliyorum.
Seni görmüyorum ki ben. Oha Murat sen nereye gidiyorsun? Ben seni takip ediyorum, sen gidiyorsun başka yerlere. Allah'tan dedim ki City Park'ın orada dur ha.
Ne yapayım?
Orada bekle bari geliyor.
Taksici bırak, şeyi bıraktım. Adam bıraktım.
Tamam dur geliyorum ben.
Adam bana 250 dolar verdi.
Aha gördüm.
Ben çok iyi bir sürücüyüm bu arada.
Ya.
Dünyanın en iyi sürücülerinden bir tanesiyim. Taksi 3 filminde de oynamışımdır bu arada.
Gel hız testi yapak, hız testi.
Hız testi. Ama gitmişsen 1 milyon dolarlık arabaya binmişsen. Tamam, şimdi başlıyoruz, tamam. Şu inşaatın vincine kim ilk önce giderse o kazanır.
Dümdüz gidiyoruz ha, dümdüz. Tamam. Bekle.
Dur 3 dediğimde tamam.
Başlasın. Tamam.
3 dediğimde.
Bekle.
Gel bir. Tam park et. 1, 2, 3.
Ama kaza yaptım.
Gel gene.
Senin arabana bir anda ne oldu?
Bilmiyorum, seninki orada takılı kaldı ya. Ne oldu sen arabaya orada?
Hadi. Bilmiyorum. Hadi yine buradan.
Tamam. Ben buradan sonra şey yapacağım. Murat şu caddenin sonuna kadar, tamam.
Bekle. Geri gel. 3, 2, 1 başla.
Yavaş Murat abi. Murat abi yavaş yakıyorsun. Oha Mure, biraz bizi de bekle. Öldürdün adamları. Bekle. İnşallah bir tane tır çarpar sana.
Nazar da çarptı.
Of, ben de çarptım.
Ama bitirdim.
Neyse, ben kendime yeni araba alacağım.
Ben de alacağım.
Ben şirketimi yükselttim. Oha, yeni arabalar açıldı. Hadi gidelim.
Bakalım.
Şimdi kendime yeni araba alacağım ama şöyle bir bakayım. Dur, garaja gittim, şimdi araba alıyorum sana. Araba dükkanı.
8.0'lık araba alayım.
Kaç kişilik araba?
8.0.
Al. Şimdi ben de kendime
Alamıyorum, param yetmiyor.
gıcırından bir araba alacağım. Şimdi bu ikisinin yıldızı aynı. Bu ikisinin arasındaki fark ne? Speeding, Power, Max Speed. Bu bundan daha iyi. Bu ne saçma bir şey. Bu 5000, bu 4500. Her şeyleri de aynı yani neredeyse.
Oo, tamam, ben bunu alıyorum. 4500'e. Aldım, hayırlı uğurlu olsun. Yeni arabamız hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Şimdi garajdan çıkalım. Bizim dolaba ne oluyor? Buraya bizim evi cinler bastı. Patronu görmeye geldim. Tamamdır. Naka patron kim? Patron benim buranın. Tamam. Murat sen neredesin? Senin yanına geleceğim gene. Bakalım bir neredesin? Zaza Cengiz. Şöyle bakalım. Ay neredesin? Işınlandın Murat. Seni göremiyorum.
Aynı yerdeyim.
Merhaba arkadaşlar. Daha yeni video kesintiye uğradı. Murat'ı arıyordum. Orada bir kesildi yanlışlıkla. Kusura bakmayın. Murat'ı arıyorum halen. Murat yok. Neredesin Murat?
Eski yerimdeyim dedim ya, aynı yerde geldik.
Ben seni göremiyorum nedense. Allah Allah. Ha, tamam gördüm seni. Geliyorum oraya.
Ben para kasacağım. 10 milyarlık 10 bin dolarlık arabayı almak için para kasacağım. Kasacağım.
Ben bu arabayı da bir yenileyeyim. Bekle ya bir saniye. Buraya 2 dakika benim şirkette bir işim var. Şuna bir para dağıtayım 2 dakika. Şirkette. Tamam. Şuna gel. Tamam. Ben de hemen kendim şuradan 3300'lük yani 4500'lük arabama bineyim. Siftahı açtık. Şimdi siftahı açmamız için dur ilk önce bir Murat'ın yanına gidelim. Murat Efendi nerede? Ben neredeyim? Oha. Şuradasın. Şuradan döndüğüm gibi kavşakta. Ayarlamalar yaptım. Geliyorum. Şuradan uçmam yok mu? Hop. Hiç beklediğim gibi olmadı gerçekten. Güzel bir uçuş bekliyordum. Hayal kırıklığı uğradım. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Murat help me. Allah'tan dedim bir atlayış yapayım. Başıma gelmeyen kalmadı ama neyse. Şuradan çıkayım ve yolumuza başlayalım. Murat'ın yanına gidiyoruz. Murat çık, neredesin? Şimdi ben neredeyim? Asıl sorması gereken. Ben kendimi bulamıyorum. Yani tamam geri gitmişim. Ben şimdi
Ben para kazanıyorum. Sen para ver, ben para kazanıyorum.
haritadan bak. Ben nereye gittim?
Tamam şuradan şöyle tamam geldim. Geldim Murat'cığım, bekle. Doğru daha yeni buradan uçuş yapmıştım. Aynen aynı şuradan fırlamıştım da aynı bir tane araba da fırladı. Benim gibi. İnşallah ben de bir gün Bugatti'ye bineceğim. Allah'ın izniyle Bugatti'ye bineceğiz. Murat sen şu an ne kadar paran var?
Değil mi? Benim 6000.
Yerinde bekle, geldim.
Beklemeyeceğim.
Niye?
Çalışmam lazım.
Niye?
Çalışmam lazım.
Sen topsun Murat.
Çalışmam lazım.
Top olduğunu bir kez daha bize kanıtladın. Tamam, şimdi sen yerini gördüm. Geri gel. Şuradan sonra Muratçığımızı görebiliriz. Ha gördüm. Modifiye yapmışsın ha sen arabana. Değil. Modifiye yapmışsın aynen.
Evet.
Hop, hop. Gel gene. Gel gene yarış yapalım.
Bekle ben bunu bırakayım.
Ben de o zaman bir kişi bırakayım. Şöyle 2.0. Şimdi bu bunu neden almadı? Çünkü arabam aslında arabam iyi. Aldı mı aldı ama. Şimdi gidelim 2 dakika şunu bir yapalım. Bir cebimize para geçsin. Açız arkadaşlar. Yani biraz daha taksiyi bulamaz.
Bana 500 metre yürüttü ya. Bu bana çok para vermesi lazım. Bu bana 500 dolar vermesi lazım.
Tamam.
En az 500 dolar vermesi lazım.
Bak hele bu bana kaç dolar verecek. Tahminleri alalım.
201 dolar verdi.
Bana 165 dolar verdi. Neredesin? Hadi gel yarış.
Maalesef bir tane daha aldım. <laughs>
Murat. Seni öldürebilirim. Of.
Tamam.
Geliyorum yanına.
Geldiğim yere gel.
Kıpırdama. Kıpırdama, orada bekle.
Gel.
Şimdi kesin sen hareket ettin bir yere gittin sana. Bakalım tabi gene yerinde değil. Seni takibe alırım burayı. Çok zor bir şey değil yani. Seni takibe alacağım.
Adamı kestirmeden götüreceğim.
Devam. Aha tamam. İşte böyle Murat. Nereye gidiyorsun? Come on. Yavaş. Hadi. Başladı. Kim daha hızlı giderse. Murat
Adamın normalde yolu 1 kilometreydi. Onu ben 2 kilometre yaptım.
niye? Daha fazla para kazanmak için mi? Çakalsın Murat.
Hayır, kestirmeden götürdüm.
Benim taksimetrem var.
Kestirme.
Taksimetrede şu anda 300 dolar yazıyorum. Hop. Benzinciye de girdim. Hop.
Sen Akasya durağında olsan olsan kim olursun biliyorsun.
Neredesin? Yok oldun 2 dakikada. Nereye gitti?
Of of 627 dolar verdi.
Aa, tam gördüm. Ben kendime bir tane yolcu, yolcu alacağım. Sen sabahtan beri yolcu alırsın.
Yusuf sen Akasya durağında olsan kim olursun biliyorsun.
Ne?
Sen Sinan olursun.
Gel gel. Yarış yapak. Yeni arabamla yarış yapalım.
Neredesin?
Dur bekle gidiyorum.
Nerede?
2 dakika takılı kaldı. Takılı kaldım. Tamam geliyor.
Buradan dümdüz.
Ben bir tane yolcu var ama siktir et.
Yok. Bekle böyle.
Dedemde tamam.
Bekle sen benim içimdesin. Ben nasıl süreyim? Biraz kenara kaysana reis.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. İç içe.
İçimdesin şu an.
1,
3.
2, 3.
Hızlı başladın hile.
Oo yalan. Dolan. Hile. Kumpas. Hop şöyle bir tane de drift yapmam yok. Şey yapacaktım. Aa Murat ben buraya girdim. Ben burada. Oha Murat uçtu. Murat dışarıda.
Orada kaldı mı? Beni orada bırakın.
Ben de geleceğim. Oh.
Murat sen hile yapıyorsun kanks. Hele hele nerelere çıkmış Murat'ı görün. Hop. Abi bu hile, ben garajıma gidiyorum.
Yusuf.
Hı.
Ben intihar edeceğim.
Murat sen niye her videoda intihar ediyorsun? Ay, gel yanıma. Gel.
Bekle. Bekle. Olmadı ki.
Aa. Murat ben tren yayının üstüne atlıyorum.
Bekle.
Tren yolunun üstüne atlıyorum. Evet bir tane tır geliyor arkadaşlar, onun önüne geliyor.
Arabanı çarpmasını Arabanın çarpmasını bekleyeceğim.
Sinina, Silivano Priya, Silivano. Dur durdu. Hayır.
Çarpsana.
Oh.
Çarpsana. Al.
Oy, araba bir çarptı.
Çık. Çık.
Ölüyorum arkadaşlar. Tır çarptı.
Oha!
Bakalım video kaç dakika olmuş arkadaşlar.
İçinden geç.
2 dakika videonun kaç dakika olduğuna bakacağım, geleceğim. Ben gittim garaja.
Ben farklı bir tane araba seçeceğim. Al. İlk arabamı seçeceğim.
Oha, Murat. Huu. Heh. Aa ben de bindim.
Binebiliyorsun zaten.
Neyse videomuz da 20 dakika falan olmuş. Murat bitirelim mi videoyu?
Bitti.
Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Geçen videoyu like'ları biraz düşük olmuş. Beğenip abone olursanız ve videoyu sonuna kadar izlerseniz bizi çok mutlu edersiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.